Gençlere İslam'ın nereden geldiğini anlatmak için bir harita lazım. O haritada Habbab'ın sırtıdır. Hazreti Ömer onu mindere oturtuyor ve şöyle söylüyor. Bu mindere önce Bilal, sonra Ammar, sonra da sen oturmaya layıksın. Kaçıncı sıraya koydu Habbab'ı? Üç. İyi Habbab kalk. Gençlere iman nasıl eriştiğini bilmiyor, kıymetini bilmiyor. Ödediğin bedelleri anlat, gençlere örnek olsun diyor. Kalkıyor Habbap böyle gömleğini sıyırıyor. Belini gören kafasını çeviriyor, dili tutuluyor. Belinde yumurta yumurta izler ama bir deriyi ne yaparsan yap böyle bir hale gelemez. Sen beni üçüncü sıraya koydun ama Bilal'e çok işkence ettiler. Ama Hazreti Ebu onu satın aldı, işkenceden kurdu. Ammar'a çok işkence ettiler. Ama Ammar'ın anne babası şehit edildikten sonra bir daha kimse Ammar'a ilişmedi. Senin şu kardeşine 13 yıl kan kusturdular. Ateşlerden dayanamayacak hale geldi çoğu zaman bayıldım artık. Ve onu kurtaran birileri olmadı ey Ömer. Hazreti Ömer açık gömleğindeki sırtına bir öpücük konduruyor. Vallahi minderimin baş köşesi birinci sırası artık sensin ey Habbab diyor.